dört bir iki bir iki oynayacağım, evet. Şu an dört bir iki bir iki Samet Agüero taktiğini oynayacağım. Bununla oynayacağım. Pele burada, Agüero burada, Messi burada. beş skillimiz de var. Ndombele'yi çok sevmesem de oynayacağız. Kadromuz bu şekilde oldu. YouTube'dan izleyen arkadaşlara da şöyle bir açıklamayı yapalım. Varane'ı çektik, gördün. Casemiro'lar falan, duplicate'ler duruyor arkada. Ne yapacağımıza daha tam karar vermedim. Ee, Coutinho'yu yapabiliriz. Douglas Costa geldi, onu da yapabiliriz aslında. Bakacağım duruma göre. Ee, başka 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 ikon da yapabiliriz. Cantona falan tarzı da. Ya bana çok şey gelmiyor, anladın mı? Kartlar iyi, kötü değil. Douglas falan, Essien ama sanki böyle bir tık daha iyi biri gelecekmiş gibi hissediyorum ya. Ba- ya, ya da başka bir şey tutacağım yani, anladın mı? O yüzden tutacağım. Evet, başlayalım. Chelsea F C. Nasıl ya? Al şu topu. Aferin Jordi Alba. Devam. Messi. Yes. Hala aynı Messi'yi oynuyoruz lan. Hangi ay? Bize bu hangi ay çıkmıştı? Şu kamerasını değiştir. Öyle olmuyor. Çok, o zaman çok yakın. Ruud Gullit. Maç quit. İkinci maç biz mi quit? Rapid V B iki. Ee, başımız çok büyük belada sanırım. Suarez ve De Jong hayalim. Ve Coutinho. Nice. Pele, the man of the hour. Gullit. Nice. G G. Oyun hızını bilmiyorum ki vallahi. Fena değil. Wow, bunu da yapma be. üç sıfır geridesin. Agüero. Samet Agüero hala eğer oradan bir yerden bizi izliyorsan bu sana gelsin. Üçüncü maça geçerken Cantona'ya bir şans vermek istedim. beş maç kiralık kartını yapacağım. Çünkü duplicate adamların bayağı bol şu an şeyde. E, bekliyor arada. O duplicate'ler var ya. Vallahi merak ediyorum. Boyu uzun bir, yani boyu uzun kartlar genelde dribbling'i çok iyi olmuyor da bu absürt moments yani. Ne kadar kötü olabilir ki? Ronaldo'su var, Fekir'i var, Mbappe. Oha, Ben Yedder'i var. Bence bu adam kötü değil ha. İyidir bu adam. Adam nereyi kapattı diyecektim. Abi sağ ayağımı kapatman gerekiyor orada. Adam hata yaptı bence. Orada sağ ayağımı çekeceğim çok bariz çünkü. <laughs> Gullit. Tamam kral, sakin ol. Aferin. Yalnız K D B böyle böyle bir pas yok. Böyle bir pas yok.
Bye bye. Sawyer şey değil miydi lan? Ee, Lost'taki uzun saçlı arkadaş. Hmm. İndir onu. Hordi, Hordi, Hordi. Aynen. Messi. Yes. Savunma sonuç getirdi. Orada Jordi Alba'yı oynatmamız. Orada Jordi Alba'yı manuel olarak götürmem kafa topunu bozdu. E, başımız belada, bu maçı yenildik. Ay, yanlış oynadım, yanlış oynadım, yanlış oynadım, yanlış oynadım, yanlış oynadım, yanlış oynadım. Evet arkadaşlar, yanlış oynadım diyerek gol atma ihtimalinizi yüzde elli arttırabiliyorsunuz. Quit. Bu maç net quit. Quit, quit. Yanlış oynadım orada. Evet, bir sonraki maç. Gel gel gel. Biri beni yok edecek. O da Agüero olacak herhalde. Pası da okumuştum. First time üstüne gidip geri geldim. Orada şeyde kaldık baksana. Messi. Oo, iyi savunma yapıyor. Allah. Bana ve oyun bana attırdı golü. Oyun tamamen bana attırdı ama adam iyi oyuncu. Adam iyi oyuncu. Atak pozisyonu çok iyiydi. Atak pozisyonu çok iyiydi. Courtois'ın degajıyla başladı olay. Topu ileri taşıdım. Ortaya çektim sonra Cantona doğru yerdeydi. Sırf o yüzden attık golü. Güzel. Ters ayağıma çektim. Sağ ayağım çok bariz. Güzel. Güzel güzel güzel. Adam fena değil burada. Yenebilir bizi ha. Hayır. Kobemir elimden kaydı kol. Elimden kaydı. Dünyanın en basit golünü yedik de biz de bir tane atmıştık. Sorun yok. Biz de, yok yok. Dünyanın en basit golünü yedik de biz de bir tane en basit golü attık. O yüzden hakkı var. Güzel. İyi oynadık. İyi oynadık. İyi oynadık. Hadi. Yalnız Messi'nin onu kaçırmaması lazım. Cantona birazcık sakin olmamız gerekiyor. Birazcık sakin. Çünkü çok az maçın kaldı ve böyle oynamam, kötü oynaman gerekiyor. Helmers. Bu adamda niye ben bir Alman havası sezdim? Alakası yok ama. Yok, alakası yok. Bilmiyorum, öyle bir şey geldi bana. Başımız belada bu arada. Attı attı. Bu adam beni yener. Orada pas vermemesi bile tehlikenin tehlikenin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Kafamın içinde şu an. Kafamın içinde. Ah. Bu, bu çok kötü oldu. İçeri çeker zannettim burada.
Messi. Adam iyi. Gol atmak zorundayım. Ve savunmada artık dualara kaldık. Bu adam bayağı iyi. Extra. Hmm, aa. Yakındı ya. Şunu atabilmez mi? Messi, şunu atabilmen lazım. Bunu atabilmen lazım Messi. Kral ne yaptın sen ya? Kral zahmet oldu. Bir iki şut daha çekseydin ya. Aa Messi sa- o kötü oldu. Ya ben oynadım abi. Herif yokmuş ki sahada. Biz tek varmışız. F C Chelsea. De Jong. Oo. Oha lan hala Rashford oynuyor. Güzel. Uf. Güzel oynadık. Güzel oynadık. Son maçı Cantona Dribbling Season aktifleştirdi. Kiralık. Hmm, şans anı. Ama bu overall scoop yaptım top first time. Abi bu adam bizde şey yapamaması lazım. Gözünü seveyim bu adam. G G. Cantona'nın da son maçı. Cantona son golünü de attı. Rakip quit atacak mı? Yalnız Carrasco'nun dribbling inanılmaz iyi. Evet, bir sonraki maç. Suarez. Oha metaya bak, şey metası. Stoperler, stopere sağ bek sol bek. Aziz Allah. Şarkı da çalıyor. K D B. Hayır ya abi, neremden geçiyor ya? İnanamıyorum ya. Ha, Inform Neymar da. Bilmiyorum neremden geçti o. <gasps> Uyudum, tamamen uyudum. Başımız çok başımız çok büyük belada ya. Ay.
Hele o kadar istikrarsız ki, istikrarsızsın ki senden nefret ediyorum ya. Hakikaten o kadar o kadar istikrarsız bir kart ki. Carrasco. Aşağı şuraya. Bye bye. Bye bye. Aha, bir git Allah aşkına. Bunu atıyorsa maç penaltılara gitsin ya. Bu maçın hakkı penaltılar, anlaşıldı. Hadi patlama season artık. Bu şut yanlış mesela. No offside. Offside yok. Beynim yandı. Beynim yandı. Beklemiyordum offside olmadı. Dummy yer mi sence? Bence dummy yer ya. Hadi yedi. Vallahi yedi. Allah'ım ne olur vur. Allah'ım Diat da attı golü. Ben bu kadar leş bir maç oynamadım hayatımda. Dummy yeme, dummy, dummy, dummy yediği için gol attık. Bizim kesinlikle bridge yapmamız lazım. Bak kesinlikle bridge yapmamız lazım. Böyle olmayacak çünkü. Bugünü özetleyecek olursak uzun bir aradan sonra yedi bir yapmayı başardık ama ee, bilmiyorum abi, Messi ile çok o kaybettiğim maçta Messi ile çok kaçırdım bir. İkincisi farklı bir forvet istiyorum ya. Değişik bir adam. Keşke Suarez falan gelseydi ama sorun yok. En azından Varane çıkarmayı başardık. Varane inanılmaz iyi. Varane gerçekten harbi iyi yani. iki milyonu falan hak ediyor yani. Onun dışında Ake fark etmiyor. İkinci stoper. Geri kalanlar çok iyi çünkü. Evet, videoları beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Vallahi yorulmuşum. Özlemiş miyim? Yani özledim de abi. Ben iyi oynayan tarafım maçı yenildiğim zaman ona sinirleniyorum. on beş şut çekmişim, herif iki şut çekmiş. Çektiğim şutlar da o kadar da kaleye bakmadan değil. Kaleye bakıyorum, contest var sadece. Yandan dokunuyor bana. Bence bir tanesi atmamız gerekiyordu yenildiğimiz maçta. Ama bridge yapmamız lazım. Evet, takipte kalın diyorum. Hoşça kalın.